Arkadaşlar merhaba. Bugün konumuz ATV değil, yaz mevsiminin organik sebzeleri. Görmüş olduğunuz gibi biberlerimizi topladık. Nasip olursa yarın kızartıp yiyeceğiz. Biberlerimiz bu şekilde. Tamamen kendi ürünümüz, mahsulümüz. Tamamen organik. Burada biberlerimiz var. Diğer tarafta patlıcan var, bamya var, bölcelerimiz var. Görüyorsunuz ortada ceviz ağaçlarımız var. Biz köyde oturuyoruz. Köyde oturduğumuz için her şeyimiz doğal ve organiktir. Zeytinlerimizi görüyorsunuz. Bugün size böyle bir video çekmek istedim. Biberleri bu şekilde gördüğüm için ve şu an organik sebzelerin en iyi dönemlerinden biri. Görmüş olduğunuz gibi nar ağacımız. Arkadaşlar bahçemizde birçok meyve ağacımız vardır. Burada bir incir ağacımız var. Zaten şu an eminim seslerini de duyuyorsunuz bu cırcır böceklerinin. Bunların anlamı bizim bu yörede ötmeleri, yani incir ve üzümü yetiştirir derler. Yani cırcır böceğinin ötmesi incir ve üzümü yetiştirir derler. Bunların tamamen öttüğü dönemde olur bu incir ve üzümler. Kayısı ağaçlarımız. Burada oldukça büyük eski bir çıtlık ağacımız var.
Burada ise bir adet su depomuz var. Üzeri de bu şekilde asma. Çok güzel çıtır üzümleri oluyor bu asmada. Burada ise yine doğal organik domateslerimiz, biberlerimiz, asmalarımız bu şekilde. Alt taraftakiler patlıcan. Buradakiler ise biber. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.